Esrar perdesi hala inmedi. Gabonlu Dina'nın nasıl öldüğü belirlenemedi. Mart ayında üniversite eğitimi gördüğü Karabük'te hayatını kaybeden Gabonlu genç kızın ölümüyle ilgili iddianame hazırlandı. Tek tutuklu sanık olan taksi şoförü hakkında ağırlaştırılmış müebbet ve on beş yıl hapis cezası isteniyor. Dina'nın ailesinin avukatlarına göre ise iddianame etkin bir soruşturma yapılmadan hazırlandı.
Cinsel istismar sonucu kaçtı, ısrarlı takip sonucu dereye düştü. Dina'nın ölümünün ardından hazırlanan iddianame kabul edildi.
Aşağıdaki dikdörtgen prizma, üstteki
Karabük'te Gabonlu üniversite öğrencisi on yedi yaşındaki Dina Ibunda'nın cansız bedeni yirmi altı Mart'ta Filyos çayında bulundu. Kamera kayıtlarında kız öğrenci panik halde yalın ayak koşarken görüntülenmişti. Dina'nın evde cinsel saldırıya uğrayıp kaçtığı iddialardan biriydi. Otopsi incelemesinde genç kızın ölümünün cinayet mi, intihar mı olduğu belirlenemedi. İddiaya göre Dina para karşılığı cinsel ilişki isteyenlerden mesaj almış, annesine Karabük'ten ayrılmak istediğini söylemişti. Ses kayıtları vardı.
Ben yapmadım. Benim aldığım bir arabayı aldım, bir araba da indi. Başka yok.
Siz mi öldürdünüz?
Hayır.
Soruşturma kapsamında sekiz kişi gözaltına alınmıştı, serbest bırakıldılar. Ancak Dina'nın en son Dursun Acar adlı taksi sürücüsünün aracına bindiği belirlendi. Acar üç defa gözaltına alındı ve serbest kaldı. Dördüncü kez gözaltına alındığında ise tutuklandı.
Dina'yı neden arabanıza aldınız?
Yaralı bir kız arabanın önüne atladığı için aldım. Hastaneye gittiniz.
İddianamede yedi kişi hakkında takipsizlik kararı verildi. Tutuklu sanık Acarsa kasten cinayet ve cinsel istismara teşebbüsle suçlandı. Hakkında ağırlaştırılmış müebbet ve on beş yıl hapis cezası istendi.
Aşağıdaki dikdörtgen prizma, üstteki dikdörtgen prizmanın içine geçmiş, iç içe geçmiş.
on yedi yaşındaki Dina'nın avukatları ise iddianameye tepkiliydi. Etkin bir soruşturma yapılmadığını savundular. yedi şüpheli hakkında takipsizlik kararı verilmesini eleştirdiler.
Aşağıdaki dikdörtgen prizma, üstteki.